Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle beşinci sınıf düzeyinde zaman ölçme ile ilgili problemler çözeceğiz. Hemen ilk problemimizle başlayalım. Selim'in evi ile market arası beş yüz kırk metredir. Dakikada altmış metre yürüyen Selim markete gitmek için on bir kırk ikide evden çıkmıştır. Markette beş dakika kalan Selim hemen eve döndüğüne göre eve saat kaçta dönmüştür? Evet, Selim eve kaçta dönmüştür bakalım. Şimdi dakikada altmış metre yürüyormuş Selim. beş yüz kırk metrede, e, evle market arasındaki yolmuş. O zaman beş yüz kırk metreyi kaç dakikada yürüyeceğini bulalım. beş yüz kırkı altmışa bölelim. altı kere dokuz elli dört. Evet, dokuz dakika gidiş. Şimdi Selim evden markete dokuz dakikada gitmiş. dokuz dakika gidişi. dokuz dakikada dönüşü. Markette de beş dakika kalmış Selim. beş dakika markette geçen süre. Ee, eve kaçta saat dönmüş bunu bulacağız. Önce kaç dakikayı dışarıda geçirmiş onu hesaplayalım. on sekiz, beş daha yirmi üç. yirmi üç dakika Selim dışarıda kalmış. on bir kırk ikide evden çıkmıştı. yirmi üç dakikada dışarıda geçirdiği süre, bunu toplayalım. beş, altı, on bir. on bir altmış beş diye bir saat olmaz. Çünkü altmış dakika bir saatte. Buraya bir saat verirsek altmışı çıkarırız. Burası bir artar, on iki olur. altmış beşten altmışı çıkarırsak da beş. Selim eve saat on iki sıfır beşte dönmüştür. Diğer problemimiz, iki kardeş arasında iki yıl dört ay altı gün yaş farkı vardır. Kardeşlerden büyük olan on iki on iki bin on iki tarihinde doğduğuna göre küçük olan doğum tarihi aşağıdakilerden hangisidir? Büyük olan kardeş on iki on iki bin on iki tarihinde doğmuş. iki bin on iki tarihinde doğmuş. Küçük olan da arada iki yıl varmış. Şimdi yılı iki bin on iki, şuraya eksik yazmışım. iki yıl. iki yılı şuraya yazıyoruz. dört ayı ayın altına yazıyoruz. Günü de günün altına yazıyoruz. Çünkü burası gün, ay, yıl olarak verilmiş. Burada da yıl, ay, gün olarak verildiği için bu şekilde yazıp burayı ne yapacağız? Toplayacağız. iki bin on iki ile iki bin iki yılı toplarsak iki bin on dört senesi olur. on ayla dört ayı toplarsak on dört ay olur. on iki ayla altı ayı da toplarsak on sekiz ay olur. Şimdi bakıyoruz, bu ay kısmı on dört ay, İçinde bir sene var. O zaman bir seneyi buraya verelim. on dörtten on ikiyi çıkarırsak burada iki ay kalır. Bir yıl on iki aydı. on iki ayı çıkarttık. Buraya verdik. Bir yıl daha arttı. iki bin on beş oldu. Günde bir değişiklik yok. on sekiz iki iki bin on beş. Bakıyoruz şıklarda on sekiz iki iki bin on beş cevabımız C şıkkı olacak. Bozuk bir saat her yirmi dört saatte beş dakika ileri gitmektedir. Hızlı çalışıyormuş. Buna göre saat ayarlandıktan bir ay sonra on bir kırk beşi göstermesi gerekirken kaçı gösterir? Daha ileride bir saati göstermesi lazım. Bir ayı da otuz gün olarak alalım. Şimdi yirmi dört saatte dediğine göre yani bir günde beş dakika ileri gidiyormuş. Ee, bir ay sonra sorduğuna göre bir ayda otuz gün vardı. otuz günde kaç dakika ileri gider? otuzla beşi çarparsak yüz elli dakika ileri gidecektir. Saat on bir kırk beşi gösterirken saat kaçı gösterir diyor. Şimdi yüz elli dakikayı direkt ekleyemeyiz. yüz elliyi saate böleceğiz. İçinde kaç saat olduğunu bulmak için yüz ellide altmış iki kere yüz yirmi çıkarttık otuz. Yani yüz elli dakika iki saat yüz yirmi eder. otuz dakika daha kalıyor. otuz dakika iki saat otuz dakikaya eşitti. Saat on bir kırk beş olması gerekirken iki saat otuz dakika daha ileri gitmesi gerekiyor. Çünkü hızlı çalışıyormuş. iki saat otuzu toplayalım. beş, yedi, üç, bir. on üç yetmiş beş. Tabii yetmiş beş dakika olmaz. Buradan buraya bir saat veririz. Burası ne olur? on dört. Bu yetmiş beşten altmışı çıkarırsak on beş olur. Saat on dört on beşi gösteriyor olacaktır. Diğer sorumuza bakalım. yirmi sekiz yedi bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde işe başlayan Furkan, beş altı iki bin dokuz tarihinde işten ayrılmıştır. Furkan bu işte ne kadar süre çalışmıştır? Şimdi böyle, e, problemlerde çıkış tarihinden giriş tarihini çıkaracağız. Çıkış tarihinde yazarken ne yapıyorduk? Önce yılı yazıyoruz, sonra ayı, sonra da günü yazıyoruz. Sonra işe giriş tarihindeki yılımız bin dokuz yüz doksan sekiz, yedinci ay ve yirmi sekizinci günü.
Burayı ne yapacağız? Çıkaracağız. beşten yirmi sekiz çıkmaz. O zaman ne yapacağız? Buradan bir ay eksilteceğiz burayı. Burası beş ay kalır. Buraya otuz gün verirsek burası otuz beş gün etti. otuz beşten yirmi sekizi çıkarttık. yedi. Burası günü gösteriyor. beş aydan yedi ay çıkmaz. Ne yapacağız? Buradan bir yıl verelim. Yani on iki ay. Burası iki bin sekiz kalır. Buraya on iki ay verdiğimiz için on iki beş daha on yedi olur. on yediden yediyi çıkarırsak on. Burası ayı gösteriyor. iki bin sekizden bin dokuz yüz doksan sekizi çıkarırsak da on. Burası da yılı gösteriyor. Furkan bu işte ne kadar süre çalışmıştır? on yıl, on ay, yedi gün çalışmıştır. Bu şekilde hesaplama yapabiliriz. Evet, burada bir tarifemiz var. Başlangıç ücreti beş lira, her dakika elli kuruş. Bir eğlence merkezindeki bilgisayar oyununun tarifesi yukarıda verilmiştir. Arif bu eğlence merkezinde bilgisayar oyunu oynamış ve on bir lira ödemiştir. Buna göre Arif kaç dakika bilgisayar oyunu oynamıştır? Zaten başlangıç ücreti beş lira. Bunu hemen bu fiyattan düşelim. on bir liradan beşi düşelim. altı T L kalır. Yani altı liralık oyun oynamış. altı lira burada kuruş olarak değerlendirilmiş. altı lira altı yüz kuruş eder. Bunu kuruşa çevirmemiz gerekiyor. altı yüz kuruşu kaç dakikada bitirmiş? Bunu bulalım. Her dakika elli kuruştu. altı yüzü elliye bölelim. altıda beş, bir kere beş çıkarttık on, onda beş, iki kere, iki kere beş, on. Yani e, Arif toplam on iki dakika bilgisayar oyunu oynamıştır. Evet, bugünkü problem çözümlerimiz burada sona erdi. Bir dahaki dersimizde görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar.